Ee, biraz önce şey yapamadım. Aslında portakal soslu ayvalı kereviz.
Ayva çok yakışır kerevize.
Oo, evet, güzel olur.
Elinize sağlık.
Tam da hayvanın zamanı şimdi.
Evet.
Şunu da alalım.
Onu da çeksen.
Kestik. Tamamdır.
Hah. Artık yiyebiliriz. Afiyet olsun.
Hayır, hayır.
Durun durun durun. Hayır. Fotoğraf çekeceğiz de Haluk Bey, masayı komple alacağız bütün yemekleri yan yana.
Haluk sen bir parça ekmek at ağzına istersen.
Işıklar tamam.
Haluk Bey, konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Öğrenebilir miyiz acaba?
Bir şey düşünemiyorum. Açlıktan bir şey düşünemiyorum.
Aa Haluk'cum ama şimdi bak bütün kameralar böyle seni çekiyor. Şey yaparken söylediklerine dikkat etsen mi acaba?
Ee, evet. Haluk Bey'e şimdilik pas geçiyoruz ve duygu ve düşüncelerini öğrenmek üzere Meltem Hanım'ın yanına geliyoruz.
Ee, ben tabii çok heyecanlıyım. Yani Türkiye'nin en ünlü gurmeleri şu anda bizim evimizde Meltem Haluk Çetinoğlu kanalına misafir oldu. Üstüne üstlük de benim kendi ellerimle pişirdiğim yemekleri tatmak üzere şu anda da fotoğraflıyorlar. Gurur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Evet. Tekrardan Haluk Bey'in yanındayız.
Emine çek şu kamerayı. Her yer kamera.
Haluk,
Yani kendi evimde ne yemek yiyebiliyorum ne doğru düzgün konuşabiliyorum. Çek şunu, çek şunu git.
Haluk, ekmek.
Ne ekmeği ya? Bu kadar güzel yemek var, ben ekmek mi yiyeceğim?
Onu da yiyeceksin canım, bastırsın önden.
Haluk Bey sabırsızlanıyor yemek için ama maalesef biraz daha beklemeniz gerekecek.
Tamam.
O zaman ben başlıyorum arkadaşlar.
Dur.
Peki Ender.
Şimdi bunu kim tutacak bana?
Ender koy istersen.
Ey Haluk size yardımcı olur. Haluk tutar tutar değil mi Haluk'cum? Tutsun Haluk.
Haluk Bey yardımcı olur musunuz?
Buyurun Haluk Bey. Rica etsem.
Ender yakından başlasana.
Ben güzel bir yakın video çekiyorum.
Ender şu maşayı alayım mı?
İyi olur abi ya.
Başla, evet, daha iyi olur.
Bir ışığı kaydırabilir misin biraz?
Biraz yukarıdan ister misin?
Biraz daha daha yakından abi.
Süper.
Buraya doğru gel biraz.
Yalnız incik muhteşem görünüyor.
Evet.
Ne yaptınız siz Meltem Hanım öyle ya?
Ee, çok özel bir sosum var. O sosla uzun bir süre fırında pişiyor ki ben et yemem. Ama eşim Haluk çok beğeniyor bu tarifi.
Ben et yerim.
<laughs> ee, Haluk'cum.
Ben de yerim de yiyemiyorum.
Ender bak, portakallı kereviz var burada. Zeytinyağlı, sen seversin.
Ayvalı.
Ben onu almayayım ya. Ben şu inceye takıldım, incik değil ben.
Hadi peki o zaman. Hadi inciye yakın al o zaman bir daha.
Ben etçiyim biliyorsunuz arkadaşlar. Olmazsa inciyi ben alayım, siz gerisini yiyin.
Olur, öyle yapalım.
Tamam, güzel olur.
Haluk Bey salata var yerseniz.
Salatanın çekimi bitti zaten.
Kestik arkadaşlar.
Hah. Hadi afiyet olsun.
Haluk Bey, herhalde daha öğrenemediniz.
Bir dakika.
Bir kase.
Dik çekiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Hadi Mehmet ışık ver.
Evet.
Biraz yukarıdan alalım.
Ben şuradan vereyim, sen yukarıdan ver.
Ben yine her zaman olduğu gibi e, etteyim. İncikten gidiyorum.
Vallahi bak altı saat fırında patatesler ne hale gelmiş görüyor musun?
Allah'ım, inciklerin güzelliğine bak. Altı saat pişmiş bunlar fırında Mehmet.
Evet abi.
Mehmet, ön kol mu arka but mu bu? Sen anlarsın.
Arka but abi. Hepsi etli etli.
Tamam mı abi?
Hmm, ne güzel.
Hadi yiyelim artık. Ben çektim nasıl olsa.
Ah Ender ah.
Ender'cim sabırsızlanma. Daha devam ediyoruz. Bak burada çok çok renkli nefis bir salata var.
Abi bir saat oldu ya. E tamam da ben çektim sana veririm abi.
Üzerine üzerine güzel bir zeytinyağı, sirke limon harika olur. Şahane bir sarma var. Kalem gibi sarılmış. Gerçekten çok güzel. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Burada harika bir kereviz var. Zeytinyağlı, portakal soslu.
Celal abi nasıl da belli ekmek ayvası olduğu.
Evet. Ve ekmek ayvalı.
Şöyle kaldırayım mı abi?
Evet.
Ayva tam mevsimi bir de ya.
Of, harika gözüküyor. Bir fotoğraf alayım Mehmet. Sen öyle tut.
Hemen abi.
Bir daha. Mehmet biraz kaldır.
Şöyle kaldırayım abi hemen.
Biraz kaldır. Fotoğraf alayım. Tamam, harika.
Tamam abi.
Tamam. Kestik.
Hah. Herkes böyle yan, dik, düz, müz çekti mi?
Çektik Haluk Bey. Hepsini tek tek çektik.
Çektik çektik.
E o zaman afiyet olsun.
Bir saniye Haluk Bey. Bir saniye bırakalım. Bir selfie yapacağız daha hep beraber.
Tabii tabii. Selfie'siz olmaz.
Evet olmaz.
Masayla beraber.
E, Haluk Bey'le Meltem Hanım da olsun ama selfie
Hepimiz şöyle bir karede.
Tabii tabii.
değil mi?
E, tabii canım ya şimdi siz kalkmışsınız, zahmet etmişsiniz, bizim eve kadar gelmişsiniz, yemeklerimi tek tek görüntülemişsiniz. Tadına bakacaksınız. Ben de hatır olsun diye bir fotoğraf isterim zaten, bir selfie isterim eğer sizin için de mahsur yoksa. Haluk'cum ayağa kalkar mısın canım?
Evet arkadaşlar.
Ender iyi mi? Alıyor mu bizi?
Haluk Bey böyle bakıp bir gülümseseniz. Buradayız. Çekiyorum. Süper.
E, izin verirseniz bir tane de ben şey yapmak istiyorum.
Tabii ki Meltem Hanım.
Tabii ki ne demek. Ne demek?
E, bir dakika. Şöyle hazırlayayım. Evet. Ah, ay bir şey oldu. Bir de heyecanlandım öyle. Şey yapamadım ben. Bir dakika.
Hazır mıyız?
Ya, Haluk bir dakika.
Biliyoruz açlıktan ya.
Evet. Evet süper. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun, buyurun.
Aa, bir de ben bir tane normal çekeyim topluca.
Çok iyi fikir.
Normal.
Siz buyurun oturun biz e, Haluk'la böyle arkanıza şey yapalım. Haluk'cum gel canım. Böyle şey yapalım biz. Evet böyle.
Çekiyorum.
Emine yemekler de görünsün.
Tabii tabii. Haluk Bey.
Çok gülümse.
Haluk Bey. Evet.
Çektim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Ben e, serviste yardımcı olayım.
Artık yiyebilir miyiz?
Bir dakika. Tabletop'u unuttuk arkadaşlar.
Aa doğru doğru.
Tabii ya, çekmedim Mehmet.
Nasıl atladık ya?
Tabii tabletop masayı üstten masaya paralel çekmemiz
Abi yakınlaştıralım biraz.
Haluk'cum kapağı açarsan e, şey inciklerim güzel görünsün.
lazım.
Heh.
Kesinlikle.
Bunu şöyle mi koysam Mehmet, daha güzel görünür.
Evet, biraz daha, evet, daha mantıklı.
Mehmet, Mehmet alıyor mu hepsini?
Yaklaştırayım mı?
Bir saniye.
Şöyle şey yapayım.
Biraz yukarıdan.
Bir saniye.
Tamamdır.
Artık yiyebiliyor muyuz?
Evet Haluk Bey, çekimleri bitirdik.
Haluk. E, misafirlerimize önce bir servis yapalım.
Servisi de biz yapalım Meltem Hanım isterseniz.
Aa, olur mu canım, zahmet etmeyin, ben yaparım.
Yok, bu kadar yemek hazırlamışsınız, bir servisi yapmışız, çok mu?
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hep beraber yaparız servisi.
E, oldu.
Ben sana perde pilavını uzatayım istersen.
Evet abi onu ben hazırlayayım.
O zaman ben de buradan bana en yakın hemen kerevizle şey yapayım.
Ender sen incikleri ver.
Ben de mantı servisini yapayım herkese.
Kereviz isteyen?
Ben alabilirim.
Haluk. Herkes lütfen oturduktan sonra başlayalım hep beraber.
Teşekkürler.
Lütfen. Kereviz istiyor musun?
Hayır. İncik istiyorum.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Ben de size perde pilavı bıraktım.
Evet, çok teşekkür. Oo, bu ne kadar büyükmüş. Ee, bunu sana mı verseydim ben?
Ben şunu önce bir yiyeyim. Bırak onu.
Herkes yerine otursun öyle Haluk'cum. Bekliyoruz, bekliyoruz.
Meltem Hanım sarma vereyim size.
Alayım, alayım, alayım. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Meltem Hanım incik ister mi?
Ee, ben vejetaryenim.
Teşekkür ederim Celal abi.
Evet. Başlayabilir miyiz?
Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Bu buz gibi.
Aa, ama yani tabii o çok sıcaktı. Biz fırından çıkarıp hemen sofraya koyduk siz gelmeden önce ama tabii şimdi bu çekimler sırası sonuçta. Emineciğim hemen ısıtalım.
Buz gibi olmuş.
Hemen, hemen. Haluk'cum tamam. Ee, tabakları alıp ısıtalım Emineciğim. Ben de buradan şey yapayım.
Tabii tabii Meltem Hanım, problem değil.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Alayım hemen, alayım.
Size söylemedik ama Allah'tan buraya gelmeden önce bir restorana gidip karnımızı doyurmuştuk.
Olan Haluk Bey oldu.
Emine hadi, çabuk.
Neyse biz yine yeriz ya. Sorun yok. Her türlü yeriz yani.
Tabii tabii. Evet. Biz soğukta yemek yeriz Haluk Bey.
Sorun değil bizim için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.